Onyekuru Özlem.
Meltem Hanım, özel bir gün mü? Niye Haluk Bey böyle bir sürpriz yapmış?
Ay zaten işin güzel tarafı o. Hiç öyle özel gün falan değil. Yani böyle içinden gelmiş, durup dururken bana sürpriz yapmış Haluk'cum. Ya o kadar mutlu oldum ki.
Henry Onyekuru hayatım.
Sertaç Bey ne oluyor? Bir sorun mu var?
Çok büyük bir sorun var Meltem Hanım.
Yok yok, bir şey yok. Öyle öyle.
Ben geldim.
Hoş geldin. Atma şunu Haluk.
Merhaba.
Merhaba.
Biz kalkalım o zaman. İnsanların programları var.
Yo, programları yok hayatım. Niye apar topar kalkıyoruz anlamıyorum yani.
Hayır yani bizim bir programımız var ama yani ben bilemiyorum saatini. Haluk biliyor. Haluk'cum geç kalıyor muyuz? Ben toparlanayım mı?
Aslında ben de seninle onu bir konuşayım istiyordum.
Umarım doğruları söylersiniz Haluk Bey.
Ne diyorsun sen ya?
Biz kalkalım. Onlar baş başa konuşsunlar. Kalk.
Haluk Bey'in doğruları söylediğini duymadan şuradan şuraya adım mı atmam Özlem.
Bana bak, elimde kalacaksın gene ha.
Ay ne oluyor? Ne doğrusu? Neden bahsediyorsunuz?
Siz en iyisi Haluk Bey'den duyun efendim.
Hani Gönül dedi ya önce hani Antalya'ya oradan hani Kemer'e gideceğiz dedi ya hani.
Ay sen Gönül'ün beni aradığını biliyor musun? Aman ben de sen bilmiyorsun diye sana çaktırmayacağım diye burada taklalar atıyorum. Benim valizim de senin valizin de hazır. Ben hazırladım. İstediğin an hemen alıp çıkabiliriz. 5 dakikalık işim var içeride benim. Son.
Evet, ben işte onunla ilgili bir konuşayım istedim seninle de.
Hayır yani uçak kaçta ben bilemiyorum. Böyle rahat rahat oturuyoruz. Geç kalıyorsak hemen çıkalım.
Efendim uçak muçak yok. Hepsi uydurma.
Ya sen niye konuşuyorsun ya? Ne söyleyeceksen ben söylerim.
Ne yapayım efendim, yalan mı söyleyeyim? Bir saattir eveleyip geveliyorsunuz.
Bana bak sen var ya. Ağzını olsun ha. Ağzını kırarım ha. Bak hele.
Efendim.
Alo. Ne oluyor?
Ben götüreceğim onu. Oturun siz. Kalk. Kalk.
Kalk yürü. İyi akşamlar efendim.
Çocuk geliyor, kaç.
Tuna hadi gel Meltemlere gidelim de Zeynep'i alalım.
Yok yok, almayalım canım. Bence gerek yok yani.
Niye almayalım canım? Kimde kalacak Zeynep? Meltemler Antalya'dayken bizde kalacak.
Ya onlar programlarını yapmışlardır Gönül. Bence şey yapma yani.
Olur mu canım? Tabii ki bizde kalacak. Ben Meltem'le konuştum. Onlar Antalya'dayken bizde kalacak Zeynep.
Gönülcüm, Haluk'la Meltem Antalya'ya gidemiyor.
Neden?
Gitmek yani şu an yani gitmek istiyorlar aslında ama şey olmuş.
Ne diyor?
Haluk hastalanmış. Nasıl hasta Haluk?
Ne?
<gasps> Çok fena.
Aa!
Ya.
Ya o kadar da heveslenmişti Meltem. E ne olacak şimdi?
Önce sağlık Gönül. Yani sağlık önemlidir.
Önce sağlık tabii. Dur, dolapta sebze çorbası var. Hadi gel Haluk'a götürelim de onu. Çabucak iyileşir onun.
Hiç götürmeyelim bence.
Niye götürmeyelim canım?
Gerek yok yani götür.
Hayır, Haluk'un ilacı bende. O sebze çorbası çok iyi gelecek ona. Bir kase içti mi tamamdır.
Gitmesek de olur yani Gönül.
Buna niye ısrar ediyorsun? Aa.
Kusura bakma. Yani bütün gün uçak bileti baktım Tuna yalancı çıkarmamak için. Yani Tuna eğer bu sürpriz yalanını söylemeseydi işler bu noktaya gelmeyecekti. Böyle yalan yalanı doğurdu. Böyle oldu yani.
Neyse canım. Önemli değil.
Hayır yani aslında onu yalancı çıkarmamak için hakikaten böyle hani Antalya'ya gidecektik ama yani bir tane bile uçakta yer bulamadım yani. İlk bile yer yok.
Yani en azından Tuna yalancı çıkmasın diye bile olsa baş başa tatil yapacakmışız.
Ama yani o tatili yapacağız. Sen merak etme, o iş bende.
Neyse ben bavulları boşaltayım.
Dur dur gel otur. Otur sonra boşaltırsın.
Ay, boşaltayım, şimdi böyle kalmasın. Harika.
Olsun biraz sonra boşaltırsın. Gel otur. Yani belki hani tatil sürprizini yaşayamamış olabiliriz ama başka sürprizler yaşayabiliriz.
Benim odada işim var.
Ya dur. Ya da ben de geleyim odaya.
Hata zaten bende yani. Ben senin bana sürpriz yapabilme ihtimaline inanmamalıydım. Kapı.
Ya çalsın gider biraz sonra.
Olmaz o şey.
Merhaba Meltemciğim.
Merhaba, merhaba canım.
Ne haber canım?
Ne olsun?
Haluk hastalanmış. <clears throat> Çorba vardı evde, getirdim. Çok iyi gelir şimdi sana.
Çok geçmiş olsun Haluk. Çok geçmiş olsun.
Sağ ol.
E gidememişsiniz Antalya'ya, çok üzüldüm. Ateşin var mı?
Yok.
Ha bak şimdi bu çorbayı iç. Hemen ayağa kalkarsın. Çok iyi gelir.
Senin için getirdik Haluk.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.